Var mezarında Zeynep'im Zeynep'im bana bana Zeynep'ine Zeynep Zeynep bu güzellik var mezarında Zeynep'e, Allah Zeynep güzellik iro diçe.
Çe kurê?
Diçe şedir ki?
Şedir ke kurê şeğo.
Mehmet Ahu. Becem.
Beje.
Ay ay Kamil ay. Allah da Hasibe vay be ders kızı. Becem. Hele Meyrem, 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 hele Meyrem, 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 Allah'ını ortalam ne görmez bunu Meryem.
Beje.
Hadi ay doğara gider, kızlarım arası gider. Orada gelin ne diyor, söylüyor, söylemiyor, daha bana ne diyor. Ama aşıktır, aşıktır, damlam, vur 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 vur. <laughs> Ulan bana tutun. Bedim.
Çi te dixwin?
Tarama yar tarama, ben bu derde ölürse, hele hele yar yar gülende, aklımı baştan alır, yar gözle gülende. Bedim.
Beje.
Gel gülüm gel canım, seni severim direkt.